Merhaba,
Merhaba.
Merhaba.
ben Esra Köseoğlu.
Ben Ümran Oğuz.
Ben Yeliz Yaldız İpek.
Ben Zeliha Yılmaz.
Ben
Ben
Ben hep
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 fenomendim.
fenomendim.
fenomendim çünkü ben bir kadınım.
Çünkü ben bir kadınım.
Çünkü ben bir kadınım.
Çocuk yaşta başlayan ve kendimi disiplin edindiğim eğitimlerim ile Morpara Yönetim Kurulu Başkanlığı'na uzanan bir kariyer yolculuğu geçirdim. Bu süreçte her zorluğun üstesinden gelmek için çaba gösteren bir kadın olarak sektörümde fark yaratmayı hedefledim. Bu projede ben hep fenomendim diyoruz. Çünkü her birimiz kendi hikayemizle topluma değer katıyoruz. Kadınların gücünü, azmini ve başarılarını kutlamak için buradayız.
Morpara'da kıdemli direktör olarak çalışmaktayım. Kendi alanında önemli adımlar atarken aynı zamanda sektörde cam tavana maruz kalmış pek çok kadına da ilham olmaya çalıştım. Kadın çalışanların yetkinliklerinin, analitik düşünebilme ve stres anında hızlı karar verebilme becerisinin fiziksel özelliklerinden önde tutulması gerektiğini savunuyorum. Morpara gibi yenilikçi, kadının gücünü ön planda tutan bir şirkette çalışmak ve yan yana yürümek benim için büyük bir onur. Unutmayın, en güzel makyajınız gücünüz ve cesaretiniz.
Kariyerim boyunca bireysel ve ticari kredi kartları ürün yönetimi, portföy yönetimi, pazarlama gibi pek çok alanda çalıştım. Bir kadın olarak sınırları zorladım ve bugüne kadar geçirdiğim yolculuk, deneyimlerim ve öğrendiklerimle dolu. Kariyer yolculuğuma başladığım günlerde karşılaştığım zorluklar ve engeller olsa da asla vazgeçmedim. Unutmayın ki her engel bir fırsat demektir. O nedenle kendinize güvenin ve denemeye devam edin.
Morpara'da pazarlama uzmanı olarak görev alıyorum. Kariyerime mezuniyetim sonrası Morpara'ya katılarak başladım. Fırsat, eğitim ve ücret eşitliğinin sağlandığı şirketimizde dijital ve geleneksel pazarlamada edindiğim tecrübelerimle markamızın sesini daha geniş kitlelere duyurmaya çalışıyorum. Bu anlamlı günde Ben Hep Fenomendim projesiyle Morpara olarak her alanda ilham veren ve başarıya imza atan kadınlarımızı kutlamak istiyoruz.
Ve şimdi sizleri de kendi fenomen hikayelerinizi paylaşmaya davet ediyorum. Hadi bu özel yolculukta bize katılın ve dünyaya kadınların ne kadar güçlü ve ilham verici olduğunu gösterelim.